Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yüceler yücesi Cenab-ı Hakk'a hamd, Resulü ve biricik önderimiz, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selamlar olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programımızda bugünkü konumuz yöneticilerin yönettiklerine şefkati. Cenab-ı Hak Şuara suresinde sana uyan müminlere alçak gönüllü davran buyurmaktadır. Allah Teala Müslüman kullarını Resul-i Ekrem'ine emanet etmekte, sonra da onlara alçak gönüllü davranmasını, yardıma ve korunmaya muhtaç olanların elinden tutmasını tembih etmektedir. Bu sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e değil, onun şahsında bütün müminlere yapılmış bir tavsiyedir. Zira Yüce Rabbimiz müminleri birbirine kardeş yapmış, sonra da onlara birbirinin derdiyle ilgilenmeyi, birbirinin yarasına merhem olmayı ve kardeşlerinin sıkıntılarını gidermeyi emretmiştir. Müminler kardeş olduklarını hiçbir zaman unutmayacak, birbirlerine asla kaba davranmayacak, kendilerini diğer kardeşlerinden üstün görmeyecek, onları küçümsemeyecek, onlara kardeş gözüyle bakacak, onlardan bir kabalık görünce hemen yüz çevirmeyecek. İnsan tabiatı böyledir diyerek kardeşlerine karşı anlayışlı olacaktır. İyi bir müminin diğer mümin kardeşlerine karşı alçak gönüllü ve merhametli, kafirlere karşı ise onurlu ve zorlu olması gerektiği Kur'an'ın buyruğudur. İbn Ömer radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. Hepiniz çobansınız, hepiniz güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Devlet reisi de bir çobandır ve sürüsünden sorumludur. Erkek ailesinin çobanıdır ve sürüsünden sorumludur. Kadın kocasının evinin çobanıdır ve sürüsünden sorumludur. Hizmetkar efendisinin malının çobanıdır, o da sürüsünden sorumludur. Netice itibariyle hepiniz çobansınız ve güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Allah Teala hiçbir kulunu başıboş yaratmamıştır. Dünyaya gelen herkesin bir sorumluluğu vardır. Devlet reisinden dağdaki çobana, evdeki hizmetçiye varıncaya kadar herkes yaptığı işin hesabını Allah'a verecektir. Peygamber Efendimiz meseleye bu açıdan bakmaktadır.
Peygamber Efendimiz sorumlu olan kimseyle sorumlu olduğu şeyleri çoban sürü benzetmesiyle anlatmıştır. Çoban saflığı ve samimiyeti temsil eder. O güttüğü koyunlara derin bir şefkat ve merhamet besler. Koyunlarını en güzel otlaklarda yaymaya çalışır. Sulama zamanı gelince onları sular. Dinlenme zamanı eylek yerine götürüp yatırır. Kurda kuşa kaptırmaz. Onların hastalanmamasına dikkat eder, hasta olanlara da özel ihtimam gösterir. Kendisine canlısı cansızıyla koskoca bir devlet emanet edilen devlet başkanı, üstlendiği sorumluluğun pek büyük, aldığı görevin altından kalkılamayacak kadar ağır olduğunu düşünerek yönettiği herkese, her şeye karşı adil davranmaya gayret etmeli. Sorumluluk sınırı içinde bulunan hiç kimsenin bir başkasının hakkını yemesine izin vermemelidir. Aile reisi ise karısının ve çocuklarının dünyada ve ahirette mutlu olmalarından birinci derecede kendisinin sorumlu olduğunu düşünmeli, onların maddi ve manevi ihtiyaçlarını temin etmeli, kimseye el açmalarına meydan vermemelidir. Bir evin sorumluluğu kendisine bırakılan kadın, emanetçi olduğunu unutmamalı. Kocasının maddi ve manevi haklarını gözetmeli, kocasına ve yuvasına söz getirmemeli, eşinin malını gereksiz yere harcamamalıdır. Bir hizmetkar da idaresine verilen şeylerin sorumlu olduğunu bilmeli. Hizmet ettiği kimsenin iyiliğini istemeli ve haklarını korumalıdır. Kendisine insanlar emanet edilen bir şahıs, yönettiği kimselere çobanın sürüsüne sahip çıktığı gibi iyi duygularla arka çıkmalı. Onları koruyup gözetmelidir. İdaresi altındakilerin kendisine bir Allah emaneti olduğunu düşünmeli, onlara şefkat ve merhamet göstermeli, aldıkları paranın ihtiyaçlarını karşılamaya yetip yetmediğini araştırmalı, kendisi veya yakınları hasta olduğu zaman onlara yardım etmeli, kısacası yönettiği kimselerin bahtiyarlığını istemeli, kendilerini mutlu edecek ve görevlerini en iyi şekilde yapacak imkanları hazırlamalıdır. Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi: Benim şu evimde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Allah'ım, ümmetimin yönetimini üstlenip de onlara zorluk çıkaran kimseye sen de zorluk çıkar. Ümmetimin yönetimini üstlenip de onlara yumuşak davrananlara sen de yumuşaklık göster. Hadisimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine beslediği derin şefkati dile getirmektedir. Onun bu sözlerini duyarak okuyan herkes mübarek kollarıyla bütün ümmetini kucakladığını ve onları yöneticilerine emanet ettiğini hisseder.
Demek ki idarecinin en başta gelen özelliklerinden biri ümmeti Muhammed'i sevmesi, onlara merhamet etmesi ve bütün işlerinde kendilerine kolaylık göstermesidir. Ümmeti Muhammed'e zorluk çıkaran bir idareciyi Allah Resulü'nün bedduası iflah etmez. Eğer zalim bir idareci Müslümanlara kötü davrandığı için dünyada cezasını çekmezse Allah Teala ona tövbe etme fırsatı vermiyor demektir ki bu durum o kimse için gerçekten bir felaket olur. Zira dünyada başını taşa vurup kendine gelemeyen, hatasını anlayıp ondan vazgeçmeyen kimse cezasının tamamını ahirette çekecektir. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.